Merhaba İMMİ dostları. Öncelikle E Y T kapsamında emekli olacak herkes için hayırlı olmasını dilerim. E Y T kapsamında emekli olacak kişi bu süreçte nasıl hareket etmelidir? bir. Önce her gün resmi gazeteyi kontrol etmeli, kanunun çıkıp çıkmadığına bakmalıdır. Eğer kanunun yayınlandığını görürse, bu kişi çalışıyorsa iş yerinden çıkış almak için Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olur yazısı almalı. Bu yazıyı işverene verip aynı gün işten çıkışını istemelidir. Eğer bu kişi çalışmıyorsa veya kıdem tazminatı alma gibi bir durumu yoksa Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yazı almasına gerek yoktur. Direkt üçüncü aşamaya geçebilir. Bu kişi, yani bu kişiler bu süreçten sonra E-Devlet üzerinden emeklilik aylığı talebinde bulunabilirler. E-Devlet programı başvuruların yoğun olması nedeniyle açılmayabilir. Bu durumda Mart ayını geçirmemek üzere kişiler farklı tarihlerde de başvuru yapmayı deneyebilir. Ancak E-Devlet üzerinden başvuruda yapılamaması durumunda en son yol olan Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitmeli ve oradan elden başvurularını yapmalıdırlar. Bu kişiler başvuru tarihleri Mart ayı içerisinde olduktan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamayacaklardır. Yani bir Mart'ta, beş Mart'ta, on yedi Mart'ta veya otuz Mart'ta başvuru yapan kişilerin tamamı bir Nisan itibariyle emekli olacak ve bu tarih itibariyle kendilerine yaşlılık aylığı bağlanacaktır. Belki işlemlerin yoğun olmasından dolu, dolayı ilk aylıklarını alacağı tarih biraz ertelenebilir. Yani örneğin Nisan ayı sonunda değil, Mayıs, Haziran, Temmuz ayı sonunda alabilir. Ancak bu süreçte bir Nisan'dan itibaren olan maaşların toplu olarak kişiye ödenecektir. Son olarak çalışmaya devam edecek kişilerin emeklilik başvurusu yaptıkları tarihi takip eden gün Sosyal Güvenlik Destek Primine tabi olarak yine sigortalı çalışmaya devam etmeleri gerekmektedir. Çıkan kanun gereğince emekli olan kişilerin için yüzde beş destek, prim desteği sağlanacaktır. Ancak bu kişilerin aynı iş yerinde ve otuz gün içinde çalışmaya başlamaları gerekmektedir. E Y T kapsamında olan kişinin izleyeceği süreç budur. Şu an için herhangi bir telaşa yer bulunmamaktadır. Dediğimiz gibi öncelikle resmi gazetede kanunun yayınlanması gerekmekte, sonra da anlattığımız sürecin izlenmesi gerekmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimizi beğenmeyi unutmayınız.